Merhaba arkadaşlar, deneme çözümlerimize devam ediyoruz. Orijinal yayınlarının geometri denemelerini çözüyorduk. İlk 10 tane TYT denemesini çözdük. AYT denemelerinin birinci denemene giriş yaptık. O izlemenizi tavsiye ediyorum. Girişte önemli bilgiler var. Sonra da AYT denemelerinin ikincisine başlıyoruz. Bismillah diyelim. Birinci ifadeye, sorumuza şöyle biraz kör olmayacak derecede yaklaşalım. Şöyle alalım bunu arkadaşlar. Bu karton C köşesi etrafında saatin dönme yönünde alfa derece döndürülüyor. İşte burada bir çakallık var. Yeni bir üçgen elde ediliyor. Aynı üçgenin dönüşümü. BA üssü ne? Şimdi bir üçgenin şekli döndürüldüğü zaman her kenar aynı açıda döner. Şöyle düşünün. 90 alfa. Şu açıya ben o zaman ne diyebilirim? 90 eksi alfa diyebilir miyim? Bak 90 alfa derece döndürülüyormuş. Şu dik kenarda bak şöyle. Alfa derece döndürülmez mi? Evet. Bak şu uzun kenar var ya. Bu da alfa derece döndürülmez mi? Evet. Bak bu dik kenar da aynı mantıkla gelecek. İlkine göre alfa derece dönecek. Şimdi böyle bir kalsın. Şimdi şu dik kenar buna eşit mi? Eşit. Ne kadar dönecek? Alfa. Alfa derece döndü. Aha bunların toplamı 90. Demek ki biraz daha güzel çizmem gerekiyormuş burayı. Şöyle 90'a tamamlayacak şekilde. Pisagor'dan burayı 4 bulurum. Burayı 4 bulurum. Şimdi neyi soruyor? Zaten A noktasının buraya gelişi A üssü noktasını verir. B ile A üssü noktası arasında uzaklık bunu soruyor. Zaten dik üçgen çıktı. Bak görüyorsun. Buraya x dersek x'in karesi eşittir 4'ün karesi artı 2 kök 5'in karesi. X kare eşittir 36. X dediğin değer de 6 olur. Bir Bursa. Şöyle uzaklaşalım. Şekil 1'de verilen O merkezli dairede mavi boyalı kısım AB kirişi boyunca şekil 2'deki gibi katlandığında yay çember merkezinden geçiyor. Bu sana bir şey hatırlatması lazım. Bak böyle oluyor. Katlamada alan eşit olur. Bu alan bu alana eşit değil mi? Ben o zaman şöyle bir mantık yapabilir miyim acaba? Şöyle yapayım. Şöyle tıklayıp bunun üstüne alayım. Benzetmeye çalışayım. Anlamanın kolay olması açısından. Şöyle yapayım. O kadar değil. Hani birebir aynısını yapmaya çalışıyorum ki olsun. Güzel oldu. Yani benim dediğim bu mavi alanla şuradaki mavi alan aynı. Maviye tarayayım orayı hemen. Şurası aynı. Maviye tarayayım. Yani artık şöyle yapalım. Şu içini beyazla boyadığım mavi alandan vazgeçtim. Çünkü ben ona eşit olan başka bir mavi alan buldum. Güzel. Şöyle kapatalım. Mümkün olduğunca. Güzel. Benim şu iki mavi alanı bulmam lazım. Buradaki ve buradakinin toplamı. Bu daha güzel oldu. Peki başka ne gibi yorum var? Şu yorum var. Bak. Şurası merkezdi zaten. Kalın çizim yaptık. Güzel. BE 12 diyor. BE 12 ise 6, 6, 6 olacak. Çapı gören çevre açı nedir? 90 derecedir.
Başka ne var? Başka ne gibi yorumlar yapabiliriz? Tamam. Katlama ile bunun buna yüksekliğinin eşit olduğunu biliyoruz. Neden? Bura buraya eşit ki gelmiş. Buraya K dersek K dersek bu yarı çaptır. Buraya 2K olur. Merkez kirişe dik iner. 90'ın karşısı 2K ise neyin karşısı K olur? 30'un. Yani şu açı 30'muş. Burada 60. Simetriktir. Burada 60. Bura 120 derece. Merkez açı 120 ise gördüğü yay da 120'dir. Onu gören çevre açı da 60'tır. Gördüğü yayın yarısıdır. Şimdi benim şöyle bir olayım var. Ben bu iki mavi alanı tekrar boyayayım. Burayla buranın toplam alanı nasıl bulurum? Derim ki şu yarım çemberin alanından ortadaki beyaz alanı çıkararak bulabilirim değil mi? Hemen onu da şöyle yapayım. Yarım çember ortadaki dik üçgenin alanını bulacağım. Dik üçgenin de zaten kenarlarını bulmak çok kolay. Neden? 90'ın karşısı 12 ise 30'un karşısı 6, 60'ın karşısı uzunluk 6 kök 3. Yarım çemberin alanını bulayım. Pi çarpı yarıçapının karesi bölü 2 eksi. Dik üçgenin alanı dik kenarlar çarpımının yarısı 6 çarpı 6 kök 3 bölü 2. Burası 18 pi, burası da eksi 18 kök 3 bulunur. Dikkat et, doğru yapıp yanlış işaretleme, şıklar yakın görünüyor. 2 Ceyhan. Şekil 1'de verilen C merkezli daire dilimi biçimindeki kağıt DE yaylı çember O merkezli yarım daire biçimindeki kağıt içerisine veriliyor ve zaten sorunun çıkış noktası AC OE'ye eşit oluyor. Bura buraya eşitmiş, verilmiş zaten. Güzel. Şöyle şekilleri alalım. Alfa nedir? Bir defa ne diyelim? İsimlendirme yapmaya gideyim ben. Hatta şurada bir dakika, siyah daha iyi görünür. Ben buraya M dersem burada M olur. Buraya N dersem bu yarım çemberin yarıçapı M artı N ise burada M artı N olacak. Dolayısıyla buraya N kalacak. Biraz daha temiz düzgün yazayım. N. Şunu çektiğimde ben onu farklı bir renkle alalım. Şöyle çektiğimde. Bu da yarıçap değil mi? Evet. M artı N ise burada M artı N değil mi? Evet. Dikkat edin, şu uzunluk sarı çemberin yarıçapıysa burada M artı N, ona aynı yarıçapları aynı olduğu görülüyor zaten. Kalabalık yapmayayım. Şimdi ikizkenar çıktı. Alfa ise alfa. Ben şuraya beta diyeyim. Şuraya beta diyeyim. Şu üçgende iki iç bir dıştan 2 beta eşittir alfa değil mi? Peki sıradaki çıkarımımızı yapalım. Büyük üçgene bak. DCB üçgeninde bu açı 75 ise bu ikisinin toplamı, yani alfa ile beta'nın toplamı 105 değil mi? Alfa yerine 2 beta yazdım. 3 beta 105. Beta. Beta buradan 35 gelir. Alfayı soruyordu. Beta yerine 35 yazarsam alfa 2 tane 35, yani 70 derece olarak bulunuyor arkadaşlar. 3 Ceyhan. 4. Şöyle biraz da uzaklaşırsak iyi olacak.
Şu soruya da gitmesin kafa. Aşağıda verilen ABCD dikdörtgeni biçimindeki kağıtta AD 18, DC 36. Şöyle DC'yi şu aşağı 36 aynısını yazayım. Alan kalsın diye. Kağıt 3 eş parça olacak biçimde şekil 1'deki gibi katlandığında şekil 2 elde ediliyor. Şekil 2'deki kağıt HF boyunca kesilip iki parça ayrılıyor ve küçük parça atılıyor. Buna göre tekrar açıldığında, kalan parça tekrar açıldığında alan nedir? Bir defa dikkat edersen yükselti bozulmamış. 18 aynen durmuş. 3 eş parçaya bölündüğüne göre şu 1, 2 ve 3 parça eşit olacak. Aşağıdaki 36 3'e bölünmüş demektir. Bu mantık. 12, 12, şu 12, bu da 12. Şu uzunlukta. Yani buranın 12 olduğunu görüyorum. 18 2'ye bölünmüş. 9, 9, 15. Şimdi kestiğini düşün. 9, 12, 15 bir tane buradan keseceksin. Bir tane bundan, bir tane de bundan keseceksin. Yani normal kağıdın alanını hesapla. 18 çarpı 36. 36'yı da 18 çarpı 2 bir daha yazıyorum. Mantığını göreceksin. Buradan şu kesilen alandan 3 tane çıkarılıyor. Yani 9 çarpı 12 bölü 2'dir ya alanı. Bundan 3 tane çıkarılıyor. 18 çarpı 18 çarpı 2, 36'yı yazmamın sebebini söyleyeceğim şimdi. 6 olur. 6 kere 3 18 çarpı 9. Şimdi 18 parantezine aldık mı? Yazmaya gerek kalmamış. 36 eksi 9. 18 çarpı 27 kaç yapar? Güzel, kafamızı kullanalım. Son basamakları 8 kere 7 56. Son 6 olan bir tane var. İşlem yapmaya bile gerek kalmadı. 4 Ceyhan. Hemen 5'e geldim baba. Güzel bir soru. Şöyle yapalım. Analitik düzlemde kenarları eksenlere paralel bir dikdörtgen veriliyor deyip hemen bir tane kenar dikdörtgen çizelim baba. Diyor ki x eşittir 3 ve x eşittir 7 doğrularıyla şöyle çizelim. Eşit alanlı 3 bölgeye ayrılıyor. Şimdi dikkat et. Eşit alan dediği zaman bu 3 bölgenin yüksekliği de aynı. O zaman tabanları da eşit olacak. Bura, bura, bura. X eşittir 3, x eşittir 7 doğrular arasında 4 birim varsa bura 4, bura 4. Bir tane de ana dikdörtgenimi çizeyim. 2, 3, 3 ayrı kısım olsun. Dikdörtgenimin bir kenar 3 kere 4'ten 12 çıktığını görüyorum. Bir de y ekseni, yatay eksen boyunca bir inceleme yapmış sana. Demiş ki y eşittir 4 ve y eşittir 6. Boylarınca doğruları boyunca 3 eşit bölmeye ayrılmış. Güzel. Yükseklikler yine hepsinde eşit. Tabanları da eşit olacak. 4'ten 6 2 birim var. 2, 2, 2. Burada 6. Dikdörtgenin alanını bulmak artık kolay. Uzun kenarın kısa kenarın çarpımıdır. 6 kere 12'den 72 cevap olur. 5 Adana.
Dik koordinat düzleminde x eksenine paralel AC çubuğu A noktası etrafında saat yönünün tersi yönde döndürüldüğünde diğer ucu 9'a 11 oluyor. 19'a 11. C noktasının koordinatları toplamı. Kesikli çizgiler koordinatta bizi kurtarır. Şu uyarıyı da yapayım. Bir cisim döndürüldüğünde döndürülmüş hali ile döndürülmemiş halinin boylarının eşit olduğunu unutma. Bu soru çoğu soruda çıkarılan yerdir. Sorunun çıkmazdan kurtulduğu yerdir diyelim. Şimdi şuraya devam ettirelim. Bak. Az önce verdiğim çubuğun boyunun değişmeme bilgisi bizi burada kurtaracak. Şöyle biraz daha yaklaşarak soruya bakalım. Bakıyorum. Çubuğun boyu değişmiyor. Unutma. 4'ü 3 ise bura 4, bura 3, bura 4, bura 3. Dolayısıyla burada 3. Apsis 19 B noktasında. Bura 19. 4'ü sol taraftaysa 15'i burada. Burada 15. Ordinatı 11. Tamamı 11. 3'ü buradaysa buraya 8 kalıyor. Bilgilerini artık pratik görmem lazım. 8, 15, 17 üçgeninden burada 17. Çubuğun boyu 17 ise ilk hali de 17. 15'i bu taraftaysa ikisi bu tarafta. 2, 3. Şimdi C noktasının koordinatlarını bulalım. Apsisi burası. 19, 2 daha 21. Ordinatı da 3. Koordinatları toplamı 21 artı 3'ten 24 olarak bulunuyor. 6 Ceyhan. Denemenin en zor sorusu diyebiliriz. Çok zor olmamakla beraber farklı bir çizim tekniği görmek gerekiyor. Dik koordinat düzleminde orijinden geçen D doğrusu ile x eksenini A noktasında kesen K doğrusunun eğimlerinin çarpımının 1 olduğu biliniyor. Genellikle biz dik doğruların birbirine dik olan doğruların eğimleri çarpımının eksi 1 olduğu bilgisine yola çıkarız. Bakalım burada onu görecek miyiz? Bu doğruların kesim noktası olan B noktasının, yani buranın orijini ve A noktasına uzaklıkları sırasıyla 10'a 5. Orijine uzaklığı 10, A noktasına uzaklığı 5'miş. Buna göre B noktasının koordinatları toplamı. Şimdi ben D noktası K ile D'nin eğimleri eksi 1 ya. K ile eğimleri çarpımı eksi 1 olan, yani buna dik olan bir doğru daha çizeyim. Tamam. Bak bununla dik. Şöyle bir şey düşün. Hadi öyle bir ezbersiz bir yorum götürelim sana. Şu 10 santim uzunluğunda var ya, bir tane ben doğruyu nasıl çizebilirim? Şuradan da böyle de çizebilirim. Böyle de çizebilirim. Böyle de. Ben öyle bir çizeyim ki dik şekilde 10 gelsin. Bu bilgi ezbersiz. Burada 10 oldu. Dik geldi. 5, 10. Bura 5 kök 5 eder zaten Pisagor'dan. Burayı dik indiririm. Dik indirdiğim zaman şöyle profesyonel çizelim ben. Bu üçgenin alanı nasıl bulunur? B, A, K diyelim. K demeyelim. B, A, L üçgenin alanı iki şekilde bulunur. Ya dik kenarlar çarpımının yarısı ya da taban çarpı yükseklik bölü 2'den. Bunlar gider. Bunlar gider. H ne çıkar buradan? 2 kök 5. Bura 2 kök 5. 25'ten 20 çıktı. Bura kök 5. Zaten ikizkenar tabanı iki eşit parça ayırır. 5 kök 5 ise burada 5 kök 5 olacak. Yani buraya 4 kök 5 kalacak. B noktasının koordinatları toplamı. Apsisi 5 kök 5.
Tamam. Yukarı tamam. 5 kök 5. Bir hata mı yaptık arkadaşlar? Yok. Ha, 5 kök 5 buranın tamamıydı. Özür dilerim. 4 kök 5 kaldı. Tamam. Buranın tamamı 4 kök 5 ise buraya 3 kök 5 kaldı arkadaşlar. Hata yapmayalım. Tamam. Apsisi 4 kök 5. Ordinatı da yüksekliğidir 2 kök 5. Koordinatları toplamı da 6 kök 5'i bulunur. 7 Ceyhan. Şekilsel olarak yaklaşmamız gerekecek bir soru mecburen. Hacmi 64 birim küp olan bir küp var. Birim küpün bir kenarı x'e, bir kenarının küpü hacmini verir 64. Bir kenarı 4 birim olan bir küpten bahsediliyor. Biz hemen küpleri çizmek zorundayız. Bir tane inceleyeceğimiz küp. Ama şöyle yapmak istiyorum. Biraz da uzaklaşayım. Küpleri biraz geniş hacimli çizeyim. İncelememiz kolay olsun. Şöyle. Şöyle. Güzel. Şimdi çizelim. Bak bunu çiz. Bunu çiz baba. Bunu çiz. Birim küplere ayrılacak. Soruyu okuyayım ilk önce. Bu küpün tamamı karşılıklı yüzeyleri aynı renk olacak biçimde sarı, mavi, yeşil renklere boyandıktan sonra küp 64 tane birim küp, bir birimlik küplere ayrılıyor. Bir kenarı da 4 olduğuna göre ben şöyle bir ayrım yapabilir miyim? Şurayı ortadan böleyim. Sonra bir daha böleyim. Bir kenarı 4 olduğu için 4 diye bölünür. Öyle değil mi? Evet. Bak şimdi buradan devam edelim. Güzel. Şimdi burada ortadan bölünür. Pek ortadan bölmedik de. Devamını da aşağı indirelim. 4 birime bölmek için böyle güzel çizimler yapalım. Akılda kalsın mecburen. Peki güzel. Burada 4 eş parça ayrılacak. Bunu da görmemiz lazım. Ne çizdim ben? Şimdi bu kenarını maviye boyayalım biz. Karşı yüzeyi de maviydi ya. Tamam. Buradan görelim biz bunu. Diğer bir kenarını, karşılıklı kenarlar aynı renk olacak diye. Burası sarı olsun. Renklendirme her zaman akılda kalıcılığı sağlar. Bunların dışındaki bir kenarda karşılıklı kenarı ile beraber yeşile boyanıyor. Peki güzel. Bana dediği şart ne? Şartını ilk önce inceleyelim. Bu küpün üzerinde sarı mavi renklerin bulunduğu ve yeşil rengin bulunmadığı küp sayısı. Bir defa sarı ile mavi bulunacak. Aynı anda bulunacak. Birim küplerin her birinin üstünde. Sarı ile mavi aynı anda bulunuyorsa şöyle düşün. Karşı yüzeyde mavi ya. Bak. Şu köşedekiler bulunur. Aha bu köşedekiler bulunur. 4, 4, 4 burada, 4 de burada 16 tane. Sarı mavi var ama bunların bazılarının üzerinde yeşil de var. Yeşil olanları atıyoruz. Nasıl atıyorsun? Bak burada yeşil var. Tamam bu iki şartı sağlıyor ama yeşil olmayacak. Gitti. Bu da gitti. Bu köşedeki de gitti. Bu köşedeki de gitti. 4. 4 de karşıda köşede şartları sağlamayan yeşili taşıyanlara attım. Kaldı 8 tane şartlara uyan sayımız. 8 Adana.
9 şöyle yapalım. Dik koordinat düzleminde merkezi 3. bölgede verilen bir çemberin koordinatlarının çarpımı 12 olarak hesaplanıyor. Şimdi bunları inceleyeceğiz. Bu çember x eşittir 6 ve y eşittir 5 doğrularına teğet olduğuna göre çemberin denklemi hangisi olabilir? Bir çember çiziyorum. Teğet olduğu iki tane de doğru var. Şöyle diyelim, hani ezbersiz. Y eşittir 6 burası olsun. X eşittir 5 de burası olsun. Y eşittir 5, x eşittir 6. Merkezinin koordinatları ne olsun? A'ya B. Şimdi merkezinin koordinatları çarpımı 12'ymiş. Üçüncü bölgede x de negatif, y de negatif. Bunu unutmayacaksın. A da negatif, B de negatif. Çünkü buradan sonra başka ihtimaller gelecek. Onu eleyebilmen için bunu bilmen lazım. Şimdi şöyle düşün. Zaten A'nın negatif olduğunu biliyorsun. X eşittir 6'nın sol tarafında. Tamam mı? Yarı çapa R dersek. Hadi öyle diyelim. Sol tarafa R birim giderse A dediğim değer ne olur? 6'nın R eksiği olacak. Güzel. Bu da yarıçap. Teğettir çünkü. 5'in R birim aşağı indirirsem Y değerini bulacağım. Bu da B'dir. Yorum yapabildik. Güzel. Şimdi A çarpı B 12'ymiş. A şöyle yapayım. Şunları kenara alacağım böyle biraz. A 6 eksi R. B de 5 eksi R. Bunların çarpımı 12. Dağıt 6'yı. 30 eksi 6R eksi 5R artı R kare. Bu 12'yi de karşıya attım. Eksi 12 eşit. Düzenleyelim. R kare eksi 11R artı 18 eşittir 0. R eksi 2 çarpı R eksi 9 eşittir 0. R2 ya da R9. R 2 olamaz. R yerine 2 yazarsam A da B de pozitif çıkıyor. A B'nin negatif olması diyor. R 9 oluyor. R 9 mu? 9'u yerine yaz. A ne çıkar? Eksi 3. B ne çıkar? Eksi 4. Aha. Merkezi A'ya B'ydi. Eksi 3'e eksi 4. Yarıçapı R'de 9 bulundu. Hemen hatırlatmamızı da yapalım ki daha anlamlı olsun. Şöyle yapalım. Nerede? Şurada yapalım. Merkezi AB. Yarıçapı R olan çemberin denklemi x eksi a'nın karesi artı y eksi b'nin karesi eşittir r kare. Şimdi zaten bulduk. Son hamleyi yapmak için de alana ihtiyacım var. Burayı kullanayım, ihtiyacım yok. X eksi x değeri. A eksi 3'tü. Önüne de eksi geldi. Artı 3'e çevirdi. Karesi artı y b eksi 4'tü. Önde de eksi geldi. Artı 4'ün karesi eşittir r 9'lu karesi 81. Tek de gele. Sabit sayı 81 olacak. 64 olamaz. 64 olamaz. 49 olamaz. Bu ikisi kaldı. X artı 3'ün karesi. X artı 4 değil. Bu elemeyi de buradan böyle yaptım. 9 Denizli.
Evet, bir bilgi hatırlatması yapacağız burada. Soruyu okuyalım. Şekil 1'de verilen sarı, mavi ve yeşil renkli dik dairesel konilerin taban yarıçapları sırasıyla 5 santim, 3 santim ve x santimdir. Bu konilerin yanal açınımları üst üste gelmeyecek biçimde tepe noktalarından birleştirildiğinde şekil 2'deki gibi yarıçapı 12 santim olan bir daire oluşuyor. Buna göre x nedir? Yarıçapı kaçtı bunun? 5 verilmiş. Bunun yarıçapı 3. Bunun da x. Bunların ana doğrularına A, B, C diyelim. Arkadaşlar bir kural vardı. Dik dairesel konide bunu söylemiştik. Ana doğruya L dersek, buraya R dersek ne diyorduk? L bölü R, L bölü R. 360 bölü alfa. Alfa neydi? Bu koninin açınımındaki şu açılardan birisidir. Hangisinin olursa. Şimdi geliyorum. Şimdi bir de şuna dikkat ederim. Bu 12 nedir? Her birinde eşittir 12. Çember elde ediliyor çünkü. O zaman nedir? Bunların hepsinin ana doğrusu 12 çıkıyor. Demek ki bak kule gibi düşün. Şunu tekrar koni haline getirdiğinde bunun yan tarafı bulunur. Demek ki hepsinin ana doğrusu dediğim uzunlukları 12, 12, 12. Kuralı işleteyim. A'daki koni için L bölü R eşittir 360 bölü alfa. Sarının açısı alfa olsun. Gel. 30. Alfa buradan ne çıkar? 150. Bura 150 derece. Maviye bakıyorum. L bölü R. L zaten 12 idi. 12 bölü yarıçap eşittir 360 bölü alfa. Bak 4'e böldüm. Bunu da 4'e böldüm. 90 çıkıyor. Mavi 90 çıkıyor. 90 150 daha 240. B açısının 120 derece olması lazım. Onda da kural işletiyorum. L bölü R yarıçap eşittir 360 bölü alfa da 120. 3'e böldüm. 3'e böl. X dediğin değer bu mantıkla 4 olarak bulunur. 10 Edirne. Bu denemede bitti. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.